Merhaba, evlerimizde bulunan ve kolayca ulaşabileceğimiz malzemelerle deneyler yapacağımız Evde Keşif Dünyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine nişasta konusunda yeni bir deney gerçekleştireceğiz. Ancak bu seferki deneyimiz ambalajlamaya odaklanan bir deney olacak. Nişasta özellikle gıda sanayi ve benzeri alanlarda ambalajlarda kullanılabilen bir madde. Bugün suda çözünebilir folyo yapmayı öğreneceğiz. Bunu sizler de evinizde gerçekleştirebilirsiniz. Bu deney için önce bir miktar nişastaya ihtiyacımız var. Biraz su ve zeytinyağı. Aynı zamanda malzemelerimizi içinde ısıtacağımız kaynayan su buharının üzerine yerleştirilen metal bir kaba ihtiyacımız olacak. Suyu evinizde bulunan ocak üzerinde kaynatabilirsiniz. Ocağımız orta ateşte olmalı. İlk olarak tüm malzemelerimizi üstte yer alan kabımıza döküyoruz. Bunu yaptıktan sonra tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Karıştırma esnasında kabı diğer elimizle tutmayı ve elimizin yanmaması için kalın bir bez ya da havlu kullanmayı unutmuyoruz. Karışım jel benzeri bir hale geldiğinde kabımızı plastik ve yatay bir yüzeye boşaltıyoruz. Bunun için evde bulunan plastik saklama kaplarının kapaklarını kullanabilirsiniz. Jeli plastik üzerinde yayıyoruz ve oldukça ince bir hale getiriyoruz. Bu elde ettiğimiz sonucun folyo dokusuna daha çok benzemesini sağlayacak. Son olarak ise plastik üzerine yaydığımız jeli bir gece boyunca ya da yirmi dört saat süresince dokunmadan bekletiyoruz. Çözeltimiz tamamen kuruduğunda ise çözünebilir özelliğe sahip olan aynen böyle ince bir folyo elde ediyoruz. Sizce bu malzeme ile folyodan başka hangi ürünler elde edilebilir? Şimdi deneme sırası sizde. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Deneylerimizi güvenli bir şekilde yapmaya dikkat edelim.